Arkadaşlar sıradaki problem konumuz yaş problemi. Genelde anlaşılabilir, çözülebilir bir konulardan bir tanesi. Şimdi problemlerden, yaş problemlerinde dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir? Madde madde konuşalım. Yaşlarımız kesinlikle doğal sayı olmalı. Buna dikkat edelim. Yani negatif olamaz. Kardeşlerin yaşları birbirine eşit olabilir. Yaşları birbirine farklı demediği sürece buna dikkat edelim. Doğum tarihi küçük olan tabii ki daha büyük olacaktır. Buna dikkat ediyoruz. Şimdiki yaşına biz eğer x dersek t yıl önce yaşımız x eksi t, t yıl sonra da tabii ki x artı t olacaktır. Bunlara dikkat ediyoruz. İki kişi arasındaki yaş farkı tabii ki sabit olacaktır. Kişi ölmediği sürece. Dolayısıyla yıldan yıla değişmez. Buna dikkat ediyorum. İkişer yıl arayla doğmuş üç tane kardeşten bahsediyorsak o zaman küçük, ortanca, büyük diyelim. X, x artı iki ve x artı dört olacaktır. Buna dikkat ederiz. Peki çocukların yaşları ayrı ayrı sorulmuyorsa çocukların yaşları toplamına x demek daha mantıklı veya da iki çocuğun yaşları farkı, babayla annenin yaşları farkı, bunlara tek bilinmeyen kullanmak daha mantıklıdır diyebiliriz. dört yıl sonra üç kardeşin yaşları toplamı dört değil. Tabii ki her biri dört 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 büyüyecek. Dolayısıyla o zaman on iki arttığını söyleyebiliriz. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Orhan'ın yaşı, burada da Ali'nin yaşı diyelim. üç katı olduğu söylenmekte. O zaman ben buna x dersem burası da üç x olsun. Ali ile Orhan'ın yaşları toplamı ne kadarmış? Toplamları yirmi dört. Peki topladık, dört x eşittir yirmi dört ise her iki tarafı dörde böldüm. X eşittir altı olacaktır. Bize Orhan sorulmuş, yani üç x sorulmuş. üçe çarparsam yaşı on sekiz olacaktır. Buna göre doğru cevabımız B'dir.
Annesi kırk beş yaşında, çocuğu on beş yaşında. Kaç yıl sonra annenin yaşı çocuğun yaşının iki katına eşit olur? Kaç yıl sonra olsun? X yıl sonra annesi kırk beş artı X oldu. Çocuk on beş yaşındaydı. X yıl sonra on beş artı X oldu. Kaç katına eşitmiş? Çarpı iki diyorum. iki katına eşit. Çarpalım, burayı dağıtalım. Yani otuz artı iki x. Peki x'i ben diğer tarafa aldım. Buradan x geldi. otuz diğer tarafa aldık. on beş. on beş yıl sonra olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız D'dir. Yener on dokuz, Ayşe yirmi iki, Berfin de yirmi üç yaşında. Yener'le Ayşe'nin yaşları farkı hiçbir zaman değişmez. Aradaki farka bakalım. Yener ve Ayşe. Aradaki farkımız üç. Doğru. Ayşe, Berfin yaşları toplamı şu an ne kadar? kırk beş. beş yıl sonra ikisi beş beş yani on büyüyecek. Toplamlarda elli beş olur. Bu da doğru. Yener Ayşe'nin bugünkü yaşına geldiğinde Yener on dokuz, Ayşe yirmi iki yani üç yıl sonra yirmi iki yaşında oldu. Berfin'e bakalım, yaşımız kaçtı? yirmi üç. üç yıl sonra yirmi altı olacaktır. Bu da doğru. Tamam, doğru. Doğru cevabımız E'dir.
Şimdi arkadaşlar babanın yaşı ne kadarmış? elli bir olarak verildi. Burada üç tane çocuk var. Bu çocukların yaşları toplamının üç katıymış. Yaşlarına x dersek o zaman üç x eşittir elli bir. Buradan da çocuğun üç tane çocuktan yaşları toplamının on yedi olduğunu söyleyebiliriz. Kaç yıl sonra yaşları toplamı babasının yaşına eşit olacaktır? Peki elli bir burada A yıl sonra olsun. Bunların yaşları toplamı ne kadardı? on yedi. üç tane çocuk olduğu için burası da üç A büyüyecektir. Peki A'yı diğer tarafa aldım. iki A. elli bir. on yedi çıkarttım buradan otuz dört. Her iki tarafı ikiye bölersem buradan da A eşittir on yedi olacaktır. Yani on yedi yıl sonra babasının yaşına eşit olur. Doğru cevabımız B'dir. Bir babanın şimdiki yaşı iki çocuğun yaşları farkı sekiz katına eşitmiş. Yaşları farkına x dersem şu an sekiz x oldu. beş yıl sonra babanın yaşı sekiz x artı beş. Çocukların yaşları farkları değişmez. Yani x'ti. dokuz katı dokuz x oldu. Buradan da x eşittir beş değeri gelecektir. Babanın şimdiki yaşı istenmiş. Yani sekiz x. sekiz kere beş buradan kırk olur. Doğru cevabımız E'dir. otuz altı yaşında bir annemiz var. üçer yıl arayla doğmuş üç tane çocuk. X, X artı üç ve X artı altı olsun. Toplamını eşitmiş. Bunları toplayalım. üç x artı dokuz. Diğer tarafa alıyorum. Burası üç x eşittir kaç oldu? yirmi yedi. Yani x eşittir buradan dokuz değeri gelecektir. En küçük çocuk yaşına x demiştik. Yani yaşımız kaçmış? dokuz. Peki doğduğunda anne kaç yaşındadır? Yani dokuz çıkarttım. dokuz çıkarsam yirmi yedi olacaktır. Doğru cevabımız C'dir. Bir babanın iki tane çocuğu var. İki tane çocuk. Bunların yaşları toplamının yaşları toplamına x dedim. beş katından beş x oldu. dört fazla artı dört oldu. iki yıl sonra babanın yaşı ne oldu? beş x artı altı. Babanın yaşı çocukların yaşları toplamının çocukların yaşları toplamına x demiştik. iki yıl sonra iki tane çocuk var. X artı dört olacaktır. Kaç katıymış? dört katı dört katına eşitledim. Parantezi açtım. Burası kaç oldu? dört x artı on altı. Eşitliği kullanalım. Buradan da x eşittir on değeri gelecektir. Babanın şimdiki yaşı ne kadardır? Buradan da x yerine on yazarsam elli dört değeri gelir. Doğru cevabımız A'dır. Yavuz'un bugünkü yaşı Serdar'ın bugünkü yaşının dört katı. O zaman x dersek dört x olsun. Serdar Yavuz'un bugünkü yaşına geldiğinde yani dört x olduğundan ne kadar büyüdü? üç x, üç x büyüsün. yedi x olacaktır. X'in yaşları toplamı kaç oldu? doksan dokuz eşittir on bir x. Buradan da x eşittir dokuz değeri gelecektir. Yavuz'un bugünkü yaşı dört x demiştik. dört kere dokuz otuz altı olur. Buna göre doğru cevabımız D'dir.
Remzi'nin yaşı Hakan'ın yaşından on sekiz fazla. X dersek X artı on sekiz olsun. Remzi'nin bugünkü yaşına geldiğinde yani X artı on sekiz olduğunda burası o zaman on sekiz artırırsam X artı otuz altı olacaktır. Remzi'nin yaşı elli altı. otuz altıyı diğer tarafa aldım. X'imiz kaçmış o zaman? yirmiymiş. Hakan bugün kaç yaşında? X demiştik zaten. Buna göre doğru cevabımız B'dir. Metin kardeşinden yedi yaş büyükmüş. Metin ve kardeşi diyelim. Kardeşine beş diyelim. Burası da on iki olsun. dört yıl önce doğmuş olsaydı yaşı dört yıl fazla büyük olacaktı. Yani on altı olacaktı. Yaşları farkı da on bir olurdu. Bu doğru. Kardeşi üç yıl sonra doğmuş olsaydı, şimdi üç yıl sonra doğmuş olsaydı yaşı o zaman beş değil de kaç olacaktı? iki. Yaşları farkı bakın on ikiye iki farkı on olur. Evet doğru. Metin üç yıl sonra Metin üç yıl sonra doğsun, yani yaşı o zaman üç yıl küçük olacaktır. dokuz. Kardeşi de iki yıl önce doğmuş olsaydı o zaman beş demiştim. Bu da yedi yaşında olurdu. Yaşları farkına bakarsak iki olur. Evet bu da doğru. Tamamı doğru. Doğru cevabımız C'dir. Ebru ile Nalan'ın yaşları toplamının şimdi elli olduğu söylenmiş. E artı N diyelim eşittir elli. Nalan burada beş yıl önce doğmuş olsaydı yaşı beş fazla olurdu. Peki Ebru üç yıl sonra doğmuş olsaydı Ebru üç yıl küçük olurdu. Birbirine eşit olduğu söylemiş. Buradan da ben E'yi yalnız bırakıyorum. N artı sekiz olur. Burada yerine yazalım. E yerine N artı sekiz yazdım. Artı N eşittir elli. Buradan iki N eşittir kaç oldu? kırk iki. Buradan da N eşittir yirmi bir olacaktır. Zaten bize Nalan sorulmuştu. yirmi bir olmalı. Doğru cevabımız A'dır. İki tane kardeşten Erhan ve Ayhan yaşları on altı ve on bir olarak verilmiş. Erhan doğduğunda, yani burayı sıfırlayalım, on altı yıl geri gidelim. Annesi yirmi sekiz yaşında. O zaman tersten gidelim. yirmi sekiz artı on altı da annesinin yaşı olacaktı. Buradan da yaşı kaç gelir? kırk dört. Ayhan doğduğunda yani on bir yıl çıkartalım. on bir çıkarırsam o zaman yaşı otuz üç olacaktır. Doğru cevabımız A'dır. yedi yıl önceki yaş ortalaması on altı olan beş arkadaş normal zamanda ne kadardır? Her biri yedi yedi büyürse aritmetik ortalaması da yedi büyüyecektir. Yani yirmi üç olur. beş yıl sonraki de yine her biri beş beş büyüyeceğinden dolayı artı beş dersem ortalamaları yirmi sekiz olacaktır. Doğru cevabımız D'dir. Bir ailenin üç yıl önceki yaş ortalaması yirmi üç ise üç yıl sonraki yaş ortalaması da üç artar. Yani ortalama kaç olur? yirmi altı. Birey sayısını bilmiyorum. X olsun. Yaşlar toplamı ne kadarmış? Ortalama çarpı kişi sayısı. O da bize yüz seksen iki verecektir. Her iki tarafı yirmi altı yirmi altıya bölersem buradan da x eşittir yedi değeri gelir. Yani bireyimiz, burada birey sayısı yedi tane olacaktır. Doğru cevabımız A'dır.
beş kişinin yaş ortalamasının yirmi yedi olduğu söylenmiş. üç yıl sonra bu üç artar. Yani yaş ortalaması otuz olur. Çarpı beş diyorum. beş kişi vardı. Toplamları bu kadar. Sonradan gelen kişinin yaşına x diyelim. Toplamda kaç oldu? Yaşları toplamını beş artı birden altıya böldüm. Ortalaması yine yirmi yedi. yirmi yedi eşit diyelim. Peki yüz elli artı x eşittir. Buradan da kaç geldi? altı çarpı yedi kırk iki. Buradan da on iki kaç oldu? yüz altmış iki. X eşittir. Buradan da on iki olacaktır. Bizden bugünkü yaşı sorulmuştu. Yani bunlar üç yıl sonraki yaşları. O zaman üç çıkarırsam buradan da yaşımız dokuz olacaktır. Doğru cevabımız D'dir.